Merhaba arkadaşlar. Ee, biliyorsunuz daha önceki videomuzda Ereğli'yi incelemiştik. Bir düşen trend var. Bu trendi kırdığımız takdirde arkadaşlar kırk beş lira seviyesine kadar bir gidişin olabileceğini söylemiştik. Yanlış hatırlamıyorsam buralarda olması lazım. otuzlu seviyelerde olması gerekiyordu. Şu an otuz yedi lira seviyelerinde. Ee, biz şu an arkadaşlar otuz yedi liranın üzerinde kaldığımız sürece kırk beş lira seviyelerine doğru gitme ihtimalimiz yüksek. Olur da arkadaşlar geri dönecek olursak yeniden yükselen üçgenin içine gireriz. Sonrasında bir yükseliş gerçekleştirebiliriz. Şu an için arkadaşlar otuz altı üzerinde kalmamız bence olumlu olur diye düşünüyorum. Burada kaldığımız sürece kırk beş lira seviyesini görürüz diye tahmin ediyorum arkadaşlar. Başka bir söyleyeceğim yok. Hepinize iyi günler.